Hayvanın yumurtalıklarından bir tanesini nasıl daha iyi çıkarabiliriz diye düşündüm. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu ön kısmını kestim. Daha düzgün olması için. Sıktığım zaman çıkıyor. Daha sonrasında bunu evet, şöyle dışındaki zarı şöyle çıkartarak, yani bazı arkadaşlarımız böyle yarıp yapıyor ama ben bu defa böyle yapmak istedim. Bunu bu şekilde doğrama tercihi yaptım. Artık bunu mangala atıp tuz ve karabiberi şöyle ekeledikten sonra güp diye götürmek. Yapıştır.